Burcu hoş geldin. Sadece bir anla bu sefer geldik sinema filminle.
Hoş bulduk. Evet, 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 evet.
Ne güzel.
İkinci kez geldim programınıza.
Ne güzel. İnşallah 3-4'te gelirsin.
Ne güzel, sizin de aynı şekilde hiç değişmemiş <laughs> bir şekilde karşımda duruyor olmanız ne güzel.
<laughs> Harika.
Sağlıkla gene kavuştuk. Evet, çok güzel bir filmimiz var. Çok da güzel tepkiler alıyor. İşte şimdi Avrupa'da da başlandı izlenmeye. Gişesi de çok güzel gidiyor. Bu sinema gişelerinde çok bir düşüş var biliyorsunuz. Pandemiden sonra hepimizin tabii çok hayatı değişti yani. Onunla da çok alakalı ama zamanla düzelecek inşallah. Böyle katlanarak gitsin hepsinin gişesi ki çok film olsun.
İnşallah.
Bu film bir de çok iyi girdi. Rekorla giriş yaptı.
Evet, evet, evet. Evet yani çok güzel bir kitlesi var. Yani bir de başroldeki işte kızımız ve oğlumuz ikisi de çok tatlı. Çok sevenleri var. Bir de hikaye de dramatik, çok güzel bir aşk hikayesi. Karşılığını buldu. Biz de mutluyuz tabii ki.
Oyunculuklarını nasıl buldun Çakal'la Nilsu'nun?
Çakal'ı ilk kez orada gördüm tabii. Çok sevdim, çok saygılı, çok çok tatlı bir çocuk. Çok sevdim yani. Ve farkında olmadan da şarkılarını da biliyormuşum meğerse. Yani açıp rap dinlemiyorum ama evet dinlemiyorum ama meğer biliyormuşum yani bir şekilde girmiş benim de hayatıma.
Aa, onu soracaktım sana.
Nilsu zaten benim eşimin yaptığı bir yarışmada birinci olmuştu, oyunculuk yarışmasında. Yani Fırat'ın keşfi gibi bir şey aslında. Onun için onunla aynı projede anne kızı oynamak, bir de benim kızımı oynadı.
Aa.
Benim için tabii güzel bir anı oldu. Güzel, anlamlı oldu yani. Gayet başarılıydı.
Senaryo ilk geldiğinde hemen kendini buldun mu yoksa bir şaşırdın mı?
Buldum çünkü çok yani kaygılı bir anne. Her annede o kaygı var.
Evet.
Çocuğu için kendince en iyi isteyen, en doğruyu isteyen bir anne bu kadın. Ve işte zor bir süreç yaşıyorlar kızla ilgili. O yüzden zaten Polat yapımcımız, çok sevdiğim bir arkadaşım. Ve kadroda çok sevdiğim insanlar var. Emre Kınay eşimi oynuyor. Çok sevdiğim, çok eskiden de çalıştığım bir arkadaşım. Çok keyifliydi yani.
Çok güzel.
Çalışıyor gibi değildi. Yönetmenimiz Mustafa Kotan zaten çok hani çalışma değildir yani bizim set.
Bilinen.
Onun için çok keyifliydi.
Oh ne güzel.
Nicelerine inşallah. Yeni beraber planlarımız var bakalım.
Anne
Daha da eğlenmeyi düşünüyorum.
<laughs>
olarak bu karakterleri daha mı iyi anlıyorsun, daha mı içselleştiriyorsun?
Şüphesiz öncesinde yaşamadığın duyguları yani oynamak, oynamaya çalışmak ya da olmadığın, sende olmayan duyguları, tecrübeleri tabii ona bir kafa yorman gerekiyor ya da bir araştırman, gözlemlemen falan ama tabii annelikten sonra onu da cebime koyduğum için tabii daha derin, daha hissederek oynamaya başlıyorsun.
Burada da Seda ile Hayal'in bayağı bir çatışmaları var değil mi?
Evet, evet, çok çok var. Ama sonunda anlıyorsun kadını aslında. Baştan çok bence izleyicinin sinir olduğu bir anne ama sonradan bence hak veriyorlardır yani. Yani hep tabii tabii ben oyuncu olacağım, şarkıcı olacağım, oyuncu olacağım, şarkıcı olacağım.
Oyuncu olacağım dedin değil mi?
Melis'in aksine bana hiç <laughs> destek olmayan, hatta hiç istemeyen bir anne babam vardı.
Ya.
Ama ona rağmen işte bir şekilde ben yapacağım, edeceğim, evet hallolacak, merak etmeyin.
Su yolunu buluyor.
Onları da bir şekilde zamanla ikna ettim yani. Ama çok emindim yani bir doktor, mühendis bir şey olmayacağıma. Yani hep sahnede bir şey olacağıma yani çok küçük yaşlardan beri. Gerçekten o ruh, o şey çağırıyor seni. Onu hissediyorsun ve inanırsan da oluyor bir şekilde yani.
Sonra gurur duydular mı ekranda seni gördüklerinde?
Evet, evet duydular tabii, duyuyorlar. Geçen gün işte Bursalıyım ben. Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin işte söyleşi günleri var. Geçen ayın konuğu bendim. İşte eski arkadaşlarım, öğretmenlerim, Bursa'daki bir sürü sevenlerim, takipçilerim işte gelmişlerdi.
Oo ne güzel.
Onlar da tabii annemle babam da geldiler. En öne oturdular ve onlar için hani onlar duyguları çok belli etmiyorlar. Eski anne <laughs> babalar öyledir ya. Ama ben görüyorum, anlıyorum yani ne kadar duygulandırdıklarını, hani gözlerinin parıltısını. Sonra beraber fotoğraflar çektirdik. Bana işte oradaki herkesin hani ilgisi, o hediyeler falan filan böyle izlediklerini gördüm. Tabii şu an çok sancılı süreçler yaşadık ama artık benim de mutlu olduğumu ve benim de hani artık çok aklı başında, ayakları yere basan, kendi değerleri doğrularıyla yaşayan, hiç hani kendini bozmamış yıl be yıl gördüler bunu.
Bayağı sancılı geçmiş.
Evet.
Artık rahatlardır artık diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Kaç yaşıma geldim yani.
<laughs>
Melis'in yaşındayken ben İstanbul'a gelmiştim. 23 yaşında.
Aa.
Ya.
Yani 45'e geldim ben artık.
Yani
İnanılmaz hızla geçiyor zaman.
bir de sen çok güzel yönettin kariyerine ve özel hayatını. O yüzden de bence kesinlikle gurur duyuyorlardı.
Ya çalıştım tabii ki, inişlerim çıkışlarım her şey insanlar için.
Ya
Onlarla var oluyorsun zaten.
aynen.
Onlarla büyüyorsun. Tabii ki ne hatalarım var, ne yanlışlarım var, ne yapmam gerekenler, yapmamam gerekenler ama hiç yani şu anki halimden mutluysam, şükrediyorsam her şey iyi ki olmuş yani. O zaman ağladığın zamanlar da iyi ki olmuş. Seni üzen insanlar da iyi ki üzmüş. Yediğin kazıkları da iyi ki yemişsin. <laughs> Ki iyi ki bugün burada oturuyorsun.
Her şey ders.
Aynen öyle,
Bir de
Olması gerektiği gibi oluyor her şey diyelim.
öyle. Aynen.
ilk projeyle de büyük bir şöhret gelmişti zaten Haziran Gecesi o dönem.
Evet, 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 öyle, öyle.
O dönem zor muydu o öyle büyük bir şöhreti yönetmek?
Yani şimdi düşünüyorum herhalde Allah'ın da sevgili kuluymuşum. Çünkü hiçbir tanıdığım yoktu, hiç kimsem yoktu yani. Ve gerçekten hani öyle bir şeydi ki o. Şimdi mesela şöhret olmak çok kolay artık, sosyal medya var çünkü. Ama o zaman hani o kadar insanın içinden gerçekten hani Haziran Gecesi yayınlandı ve ertesi gün hani Naz'la ben yolda yürüyemiyorduk.
Evet.
O öyle bir şeydi yani.
Hani bir şekilde kendimi korumuşum. Allah da yardım etmiş. Hani güzel, sakin, dingin bir şekilde kotarmışım o süreci diye düşünüyorum yani.
Çocuklar nasıl Burcu?
İyiler, iyiler vallahi. Çocuk.
Biri 7 oldu, biri 2,5 değil mi?
Evet.
Ay maşallah.
Aynen öyle.
Göz.
Zaman nasıl geçiyor?
Vallahi Burcu biraz böyle <laughs> iki erkek.
<laughs> Evdeki erkek çocuk.
Bizim bir oğlumuz daha var 17 yaşında.
Ha evet.
Tabii Fırat'tan bize hediye.
Hı hı.
Bizim 3 jenerasyon var evde. Ve çok zor ve çok yorucu tabii ki. Yani çok eğlenceli, sürekli adrenalin. <laughs> Sürekli her an sürpriz, evde sürekli uçuşan bir şeyler böyle. Bir de köpeğimiz var. O da onlarla böyle. Yani sürekli böyle oturuyorsun ve şöyle. Yani bizim eve gelen herkes 5. dakikada şöyle oluyor bak. Burcu, Burcu, <laughs> Allah sana sabır versin.
Siz her akşam böyle misiniz?
<laughs> Böyle yani hepsinin erkek olması. Onunla kavga ediyor, onunla kavga ediyor, onu kıskanıyor, ona bağırıyor, o ağlıyor, o ağlıyor falan. Böyle bir ev yani.
Peki seni kraliçe olarak görüyorlar mı evde? Prenses olarak bakıyorlar mı?
Yok, henüz o merciye yükselemedim.
<laughs>
<laughs> Büyüdüklerinde inşallah. İnşallah canım benim, inşallah öyle hayal ediyorum. Beni hep öyle kandırdılar. <laughs>
Ben bir şey merak ediyorum. Böyle bir ev ortamında mesela senaryo çalışırken, ezber çalışırken nasıl oluyor mesela? Zorlandığınız oluyor mu? Ben röportajı ele almışım.
Yani öyle işte çok ara dere yapabiliyorsun onu. Ya da eşim sağ olsun bana çok destekçi. Yani ben çıkıp arabada çalıştım bile biliyorum.
Aa.
Tabii tabii dışarı çıkıp çünkü yalnız kalamıyorum evde. Yani ses, yalnız, yani çünkü küçük çocuk zaten senin dizinin dibinden ayrılmıyor.
Tabii.
Ali onu kıskanıyor sürekli. Hem kardeşine zulmediyor hem bana zulmediyor. Yani yemesi sorun, giymesi sorun, ödevleri sorun. Ali şey yani şu an tamamen öfke ve intikam alıyor.
Ay.
Hani halbuki kardeşini çok istedi, o istedi. Ama şu an keşke istemeseydim, nereden geldin sen falan diye bağırıyor. <laughs> Can'a, evet.
Bizim
Eyvah eyvah.
Şu an o durumda yani.
evden biraz hakimim. O bizim evde biraz kaotik bir ev. 3 yaşında kardeşim var, köpeğim var benim de, sürekli bir bağırış çağırış evde ve hani bir çocuklu versiyonu bu. <laughs> Ama mesela ben de video çekeceğim mesela, bağırıyor Rüzgar. İşte ben şöyle merhaba, aa, bağırıyor, duruyorum böyle.
Aynen, aynen.
Merhaba.
Aynen. O videoları 30 kez, 40 kez falan çekiyoruz yani.
Merhaba. <laughs> Çok, çok, çok acayip.
Rüzgar da bu arada büyümüş de küçülmüş küçük adam.
Evet.
Evet.
Küçük dev adam o ya.
Evet, evet.
<laughs> Çok tatlı.
<laughs> Çok, çok.
O da senin gibi mi yetiştiriliyor şimdi?
Müzik olarak mı?
Evet.
Yani ben birazcık onu aslında sosyal medya ve müzik tarafından ben dedim ki direkt bu çocuğa benim Instagram hesabı açmam lazım dedim. Sonra şunu fark ettim, bir video attım. Bayağı da güzel gidiyor takipçisi. Dedim ki sanki bu bir güzel bir hediyeymiş gibi ona. Dedim ki ben bu yaşından başlatsam Rüzgar'ı. Çünkü artık sosyal medya devrindeyiz. 10 yıl sonra onun ergenlik yaşında, 15 yıl sonra daha da belki burası önemli olacak. Dedim ki ben şimdiden başlayayım, ona ablası olarak böyle bir iyilik yapayım.
Sonra bir video paylaştım ve video bayağı viral oldu. Annem de var videonun içinde. Bayağı kötü yorum geliyor, anneme kötü yorum geliyor ve ben çok üzüldüm. Dedim ki ben neden böyle bir şey yapıyorum? Bir kere Rüzgar'ın haberi yok şu an olanlardan.
Hmm.
Onun bilinci dışında ben ona bir hediye gibi gördüğüm şey aslında bir lanet olabilir. O yüzden ben ona bunu zorlamayacağım. O biraz büyüsün, isterse ben ona yardım ederim gibi bir...
İyi yapmışsın.
Çok güzel bir şey yapmışsın çünkü gerçekten çok pişman olabilir.
Başlamadan bitirdim yani influencer <laughs> kariyerini. Ama müzikle çok ilgili. Bana mikrofon alır mısın dedi dün mesela. Çok hoşuma gitti.
Ha, şahane.
Ona senin gibi ders aldırıyorlar mı sürekli peki?
3 yaşında daha çok ders, daha yeni konuşmaya başladı.
Ya o kafada değiller yani değil mi? Proje çocuk sendin, o değil.
Ha yok, proje değil o.
Bu arada Melis de öyle bir proje çocuk da annesi babası onu oturtup böyle olacak demedi. Melis'in içinde vardı zaten.
Tabii tabii.
O zaten o tam tersi.
Zorlamadılar beni.
Ben projeyim dedi. Beni dedi.
Aa.
Ben kabul ettim. <laughs>
Ama enerjisi çok tatlı
Harika.
Evet evet.
gerçekten.
Çok.
Teşekkür ederim.
Tam öyle yani.
<laughs>
Müthiş. Çok şeker.
Yani şimdi bazı insanlara bakarsın başka bir şey olmaz falan <laughs> dersin ya, zaten öyle yani.
Ben olamazdım.
Öyle öyle öyle.
Ya ünlü ve sanatçı olacak yani belli zaten.
Hiç ilgim de yok başka bir şeye yani.
Bu işi yapacak mısın sen?
Benim şeydi, şarkıcı, oyuncu, moda tasarımcısı diye bir üçlemem vardı.
Şimdi bizim Ali mesela çok değişik bir çocuk. Yani Ali okursa böyle hani yok yani okursa şaşıracağız yani.
Bilim adamı olacak diyorsun. Ha tam tersi. <laughs> Pardon.
<laughs> Yani okursa şaşıracağız. Yani okursa böyle ne bileyim hani mühendis olacağım, şunu olacağım öyle bir kafaya girerse çok şaşıracağız yani. Tamamen şu an şey şov tamamen anne beni videoya çek, anne nasıl çektin, anne şöyle durunca daha yakışıklı çıkıyorum. Diyor ki anne
Aa, çok tatlı.
Oo.
niye herkes seninle fotoğraf çektiriyor? Niye beni ne kadar tanıyorlar sence falan.
<laughs>
Bir gün şey dedi bana, anne senin binde birin kadar bile ünlü değilim anlıyor musun?
Derde bak, çok iyi.
Aynen yani çok çok ünlü olmak istiyor. Çok ünlü olmak istiyor.
Keşke gelseydi. Ali bir dahaki sefere seni de
Ve biz çok korkuyoruz
Evet.
alacağız.
bundan. Yani babası işte diyor ki mesela işte Fırat'ın çektiği bir şey çıkıyor televizyonda mesela.
<laughs>
Ya da o çektiği bir şeyleri eve geliyor önceden izletiyor işte. Kurgudan önce, müzikten önce. Bazen benim fikrimi alıyor. Bazen arkadaşlarımızla beraber izliyoruz işte yayın okeyini, onayını vermeden önce falan. Niye ben oynamıyorum bunda? Baba şu çocuğu niye ben oynamıyorum falan. Hep böyle yani. Ve tabii korkuyoruz. Yani çok istiyor çünkü. Çok çok istiyor yani.
Bir rolde oynatmayı düşünmediniz mi?
Sürekli bastırıyoruz onu yani. Ya Fırat'a diyorum ki hani bir şey de oynat. Hani bir gazını alalım bakalım ne olacak.
Bir reklamlarda falan oynasın ya.
Evet.
İşte olacak herhalde öyle bir şey.
Bir de baba zaten. Bir de bir şey söyleyeyim, önüne alamazsınız. Başlamış yani.
Evet.
Biliyorsun ki böyle geliyor bu iş.
Felaket ya. Geçen bir arkadaşımın çocuk kıyafeti ürünleri mağazası var. Dedik ki hani hem çok kontrollü, çok işte naif, hem de çok hani kalite.
Hmm.
Hem benim arkadaşım hani Ali'ye de ana olur, arkadaşıma da ana olur. O da böyle kendini hani bir katalog çekimine girmiş gibi.
Ya 40. çekimini yapıyor sanki. Kırıyor, geçiriyor ortalığı. Fotoğrafçıyla ayrı kanka, onunla <laughs> aynı hoplamalar, zıplamalar.
O harika.
Bir bakayım falan böyle saçları düzelt. Anne nasıl falan. Anne şuramı düzeltir misin lütfen falan. İnanamadık ya, inanamadık.
Çok iyi.
Fırat dedi ki yani bunun olacağı bu zaten de.
Evet.
Biz de hani mümkün olduğu kadar bastıralım.
Yavaş yavaş.
Ya da işte piyano dersi falan filan alıyor zaten, kulağı falan da çok iyi. Yani 10 dakikada falan duyduğu bir şey çıkarıyor şu anda.
<laughs> Süper.
Dedik yani mümkün olduğu kadar okulu okutmaya çalışalım. <laughs> Ama nefret ediyor.
Konservatuvar.
Yani okuldan nefret ediyorum anne falan diyor. Yani her sabah, bugün mesela babası dedi ki seni alacağım ve Fenerbahçe maçına götüreceğim. Hani bu vaatte okula gitti. Hani her gece diyor ki sabah kalkıyor, çok anne çok hastayım. Gerçekten anne bak inanmıyorsun bana, gerçekten karnım ağrıyor.
Ay kıyamam.
<laughs> Yani her günümüz bir kaos Ali ile yani. Böyle nasıl olacak bilmiyoruz işte.
Evden bir star daha çıkacak. Belli.
Bilmiyoruz yani, bilmiyoruz.
<laughs>
Yani mutlu olacağı bir şey olsun da hani
İnşallah.
İnşallah.
hayat yeterince zor zaten. Hani iyi olacağı, mutlu olacağı bir şey olsun.
Aynen.
Ama tabii ki annemin, babamın bana dediği gibi <laughs> okuması şart.
Evet.
Yani istesin ya da istemesin okuması şart yani. Ve şu an birinci sınıftan itibaren çok zorlanıyoruz yani. Ne olacak bilmiyorum.
İnşallah toparlar.
Bir de birde değil mi şu anda?
Umarım.
Doğru.
Şu an 2'ye geçti ama biz birinci sınıftan itibaren uğraşıyoruz yani.
İkide mi? İkiye geçti, evet.
Daha da çok uzun okuyacak yani.
Yani.
<laughs> Öyle çok yolu var ki daha.
Çok başında.